Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Yanda gördüğünüz üzere on dokuz ya da yirmi denecek kadar fazla küçük. Ondan sonra da iki tane büyük kutum var. Normalde üç tane olması gerekiyordu ama yanlışlıkla bir tanesini açtım. Kupa yolunda da gördüğünüz üzere bu kadar var. Mike'a kadar kasacağım ve ondan sonra da ondan sonra da hepsini vi-, tekrar videomda açacağım. Hem de boss savaşı gelecek. Oradan da yapmaya çalışacağım. Yani en az beş biletimiz olacağı için yani başka yapamayacağız. Umarım markete jeton katlayıcı gelir. Bedava olarak. Zaten burada çok fazla var da almayacağım. Bir şey neydi, neydi yapsam? Heh. Bir şey göstereceğim. Bir de ölümsüzlük bug'ı arkadaşlar. Göstereceğim bu videoda. İstediğiniz gibi yapın. Ama sadece hesaplaşmada oluyor. Yüklenirse. Aa, gidemiyorum. İnternetten dolayı. Koş koş. Yapamıyorum, koş. İnternetim neredeyse yok. Denilecek kadar az. Oldu işte, Colt geldi. Hadi hadi girebilirsem. Kutuya girdim şimdi. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu bana ateş etse kutu hasar yiyecek. Et bana, gördünüz mü? Kutu hasar yiyor. Ve illaki yük de bana geliyor. Yük. İlla yük bana geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Bay bay.